Kırmızı Koltuk'ta bu haftaki konuğumuz psikiyatrist Doktor Reşat Sabri Yurdakul. Kendisi bizlerle psikiyatriye dair merak edilen soruların cevaplarını paylaşıyor olacak. Merhabalar, bugün psikiyatrist Doktor Sabri Yurdakul'la birlikteyiz. Hocam nasılsınız?
Teşekkürler, çok mersi. Size kızım diyebilir miyim?
<laughs> Diyebilirsiniz. Bugün sizlere biraz aklımızda kalan soruların devamını sormak istiyorum aslında. Öncelikle hocam niye psikiyatri?
Psikiyatri bence çok güzel bir bölüm. Özellikle insana ait her şey bunun içerisinde. Freud'un bir lafı var. Bütün insanlar benim hastamdır diyor. Kendisi de zaten maalesef kanserle tedavi olurken kokain bağımlısı olmuş, çok miktarda kokain kullanmış, arkadaşlarını kokain bağımlısı yapmış, istemeden böyle bir şeyler olmuş. Ama insan aslında psikiyatri ile birlikte tamamen bu yaşamın içerisinde şöyle ki polikliniğe başvuran her 3 kişiden bir kişinin bir şekilde bir psikiyatrik problemi olduğu düşünülüyor. Örneğin 3'te birinde diyelim herhangi bir psikiyatrik bozukluk, depresyon, panik bozukluk, fobileri görebiliyoruz. 3'te birinde herhangi bir fiziksel hastalığa bağlı olan şikayetleri görebiliyoruz. Örneğin kalp krizlerinde biz depresyonu görebiliyoruz. Mitral kapak bozukluklarında panik bozuklukları görebiliyoruz. Bu tür hastalıklar psikiyatrik hastalıkları tetikleyebiliyor. Yahut da psikiyatrik hastalıkların sonucunda da insanlarda problem oluşabiliyor. Örneğin psikolojik sıkıntıların sonucunda baş ağrıları, boyun ağrıları, karın ağrıları, geçmeyen kocaman bir karın, insanlar özellikle gaz çıkarabiliyorlar, geğirmekten korkuyorlar. Böyle baktığımızda aslında psikiyatri yaşamın içinde, tabii psikolojiyle birlikte. Onun için hiçbir zaman bu ikisini birbirinden ayrı tutmamak lazım diye düşünüyorum.
Psikiyatrinin geçmişi çok da parlak değil aslında. Biraz karanlık bir geçmişe sahip. Hem tanı alanların damgalanması, toplumun onlara bakış açısı, hem de tedavi yöntemleriyle ilgili inişli çıkışlı bir geçmişi var psikiyatrinin. Sizce günümüzde psikiyatri tanısı alanlara bakış nasıl, tedavi nasıl?
Evet, geçmişi çok karanlık. Psikiyatri özellikle bütün toplumlarda ilk çağlardan itibaren insanların garip olarak baktığı, dışladığı, kimi zaman eziyet ettiği, orta çağda ruhuna şeytan girdiğini düşünerek yaktığı, derin işkencelere uğrattığı, ta yakın yıllara kadar da maalesef demir parmaklıkların arkasında tuttuğu ve ömürlerinin yaklaşık 20 senesini de son yıllarda hastanelerde geçiren hastalar. Tabii bu hastalar biraz daha şizofren hastalar, manik hastalar ve bu hastalarda özellikle Bunu yaşayabildikleri için toplumda sürekli psikiyatri dendiği zaman bir deli doktorluğu lafı oralardan gelmiş. Tabii ne yapmışlar? Hep tecrit etmişler. Toplumdan dışlamışlar. Topluma bıraktıklarını maalesef toplum kendisi eziyet içerisinde götürmüş, alay etmiş, eziyet etmiş. Maalesef her türlü şey yaşanmış. Ama tabii bizim kültürümüz daha Avrupa'dan, daha geçmişteki diğer kültürlerden farklı olarak onlara çok daha insani muameleler yapmış. O şifahanelerde, özellikle Kayseri'deki şifahanelerde hastalara müzikle, daha böyle yakın ilgiyle onların tedavisi yolunda yol kat edilmiş. Onun için psikiyatri aslında geçmişten bu yana kötü ününü belki son yıllarda daha kaybediyor. Bunun da nedeni hastaların artık toplum içerisinde yaşayabilir olması geliyor. Bütün dünyada artık psikiyatri klinikleri boşalıyor. Hastalar artık ayaktan tedavi edilebiliyor. Çok çok ağır hastaların dışında artık hepsi günlük hayatta ya bizim gündüz hastanesi dediğimiz ortamlarda gidip terapi alıyor, geri geliyor, kontrol oluyor ya da artık doktor muayenehanelerinde ya da psikiyatri kliniklerinin polikliniklerinde tedavi oluyorlar. Ama bugün baktığımızda artık insanlar deli gözüyle bakmıyorlar. Bir gelen kişi ya arkadaşını getiriyor ya kardeşini getiriyor. Annemin de ihtiyacı var diyor, onu getiriyor. Tabii insanların temel sorunu da ne kadar psikolojik, ne kadar psikiyatrik bunu bilmekte zorlanabiliyorlar. Yoksa genel olarak bakış açısı herkesin daha olumlu ve bunun tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu da son günlerde işte yaygınlaşan dizilerle, o dizilerdeki insanların hayatlarına girdiklerinde bunun ne kadar insancıl olduğunu ve neden hep bahsedilen çocukluğunuza inelimin ne kadar önemli olduğunu görüyorlar. O yüzden de benim düşüncem psikiyatri son senelerde artık toplum hayatının içinde herkesin bir şekilde o insanları dışlamadığı, onların bir takım sorunlar yaşadığını bildiği için tedavi olması gerektiğini söylediği bir durumda diye düşünüyorum.
O zaman aslında günümüzde bu kadar yaygınlaşmış dizilerin psikiyatriye bakışı değiştirdiği konusunda hemfikiriz.
Türkiye'de evet. Buyurun.
Sizce peki bu diziler gerçeği yansıtıyor mu?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Benim meslek hayatına başlamamda Amerikan psikiyatri dizilerinin çok büyük etkisi vardı. Türkiye'de de bu diziler vardı. Ben lisede okurken onlara çok hayran olmuştum ve benim hep psikiyatri idealim de onlarla gelişti. Ama şimdi baktığımda Türkiye'deki diziler yavaş yavaş geçmişte de farklı dönemlerde ortaya çıkmasına rağmen şimdi çok daha yaygın olarak çıkıyor. Tabii bunlar gerçekten insanı gösterebilen, onun travmalarını anlatabilen Ve anlatması da gereken diziler diye düşünüyorum. Çünkü bu işin ne kadar insancıl olduğunu ve insanın şiddet gördüğünde, ezildiğinde, mutsuz olduğunda, hırpalandığında, dışlandığında nelere yol açabileceğini güzel gösteriyor. Tabii benim karşı olduğum tek şey ise sadece bunun çocukluğa bağlanması. Çünkü insanın genetik olarak getirdiği, yaşadığı bir takım olaylarla kendisini hasta olarak hissedebildiği durumlar da var. Sadece bunu çocukluğa almak o yönden yanlış diye düşünüyorum. Örneğin bir trafik kazası geçiriyorsunuz. 5 sene önce geçiriyorsunuz, kolunuz kırılıyor ama bir daha bir arabaya binerken iki katı korkuyla giriyorsunuz ve onun dışında da eğer uçakta siz bir kere böyle irtifa kaybederken korktuysanız artık uçağa binemez oluyorsunuz. Onun için de aslında bunun biraz daha çok yönlü ele alınmasında daha fazla fayda var diye düşünüyorum.
Travma ya da başınıza gelen olumsuz olay ne kadar erken yaşta olduysa düzeltilmesi, tedavi edilmesi o kadar zor mu?
Aslında biraz daha kolay. Çünkü insanlar biraz daha zaman ilerledikçe daha katı bir gelişim sürecine giriyorlar. Yani artık kişilikleri oluştuğunda, artık hayat için belirli bir otomatik yaşantıları, düşünceleri olduğunda maalesef bununla baş etmeleri çok daha zor oluyor. Bu yüzden de baktığımızda çocukluk çağlarındaki bir travmayı düzeltmek daha kolay. Ama o travma düzeltilmediyse ileri yaşlarda daha zor, ileri yaşlarda yaşananları da düzeltmek daha kötü. Neden? Çünkü insanlar eğer eğitim aldılarsa ben diyor doktor oldum, işte mühendis oldum, hakim oldum, ben bununla çok rahat baş ederim diye bir ön yargıyla maalesef doktora gitmekten uzak duruyorlar. Bazen bunu kendilerine yakıştıramıyorlar. Ben niye bununla baş edemiyorum diyorlar. O yüzden insanın kişiliğinin gelişmesi, daha fazla yaşlar alması onu maalesef daha iyi bir konuma getirmiyor, tedaviyi aksatıyor.
İnsanların tedaviye ihtiyacı olduğunu nereden anlamalarını önerirsiniz?
Aslında Freud'un 3 tane belirtisi var. Diyor ki sevebilen, çalışabilen ve kendinden hoşnut olan insan ruh sağlığı yerinde olan insandır. Eğer bunlarda bir bozukluk varsa, mutsuzsak, yaşantının içerisinde gidemiyorsak, insanlardan uzaklaşıyorsak, günlük fizyolojik rutinlerimizde bozulma varsa, örneğin uyku uyuyamıyorsak, yoğun kalp çarpıntıları yaşayıp eğer ölümden korkuyorsak, o zaman bir şekilde bir psikiyatrik ya da psikolojik yardım almak gerekir diye düşünüyorum. Ama bence temel iş şu, bizim yaşantımızın değiştiği ve sürdürmekte zorlandığımız yaşam kalitesini bozan her durum bence psikiyatrik yardım alınması gereken bir durum.
Sık karşılaştığımız bir laf var, siz de karşılaşıyorsunuzdur. Bize hastalar değil, hastaların hasta ettikleri gelir diyorlar. Genellikle danışanlardan da beni hasta ettileri duyuyoruz. Katılıyor musunuz?
Katılıyorum. Maalesef hasta edenleri de göremiyoruz. Kimi zaman zorla getirtiyoruz, kimi zaman da hiç gelmiyorlar. Ama şu var. Tabii ki insanı hasta edebilecek insanlar her zaman var. Ama bizim yapmak istediğimiz bu insanlara rağmen onları sağlıklı kılmak. Yoksa bize kötü davranacak, moralimizi bozacak, iş yerinde mobbing uygulayacak insanlar çok. Ama biz onların yüzünden hasta olduğumuzu düşünerek gezersek, onları suçlarsak yapılacak bir şey olmuyor. O yüzden de benim düşüncem, başlatan etken ne olursa olsun biz insanları güçlü, ayakları üstünde durabilir ve esnekliği sayesinde olaylarla baş edebilir duruma getirmek zorundayız.
Bazen danışanlar acaba deliriyor muyum, acaba hastayım da farkında mı değilim diyorlar. O zaman sizin dediğinizden yola çıkarak bunun bilinçli bir süreç olduğunu söyleyebilir miyiz?
Bilinçli bir süreç olduğunu fark etmeyebilirler. Gene güzel bir laf var. Der ki insanlar hasta olduğunu bilmez, öldüğünü bilmediği gibi der. Bazen biz hasta olduğumuzu fark etmeyiz. Çünkü bu bir karın ağrısı gibi değil. Karnınız ağrır, baş etmezsiniz, doktora gidersiniz. Yahut da çarpıntılarınız vardır, tansiyonunuz yükseliyordur, bir kalp doktoruna gidersiniz. Ama psikiyatride insanlar maalesef belirli bir yere gelinceye kadar hasta olduklarını fark etmiyorlar. Örneğin depresyon. Mutsuzum diyor, hayatımdan zevk almıyorum diyor, hiç enerjim yok diyor, insanların yanında olmak istemiyorum diyor, tahammülüm yok diyor, uyku uyuyamıyorum. Ama bunları hep günlük hayatına bağlıyor. Diyor ki iş hayatında çok stresliyim, ondan oluyor. Ya da işte 2 ay önce annemi kaybettim, bunu yaşamam doğaldır diyor. Şimdi doğallık bir yerden sonra maalesef hastalığın ele alınıp tedavi edilmesini engelliyor. O yüzden insanlar hastalık belirtileri maalesef fazlalaşıncaya kadar bunun farkında olmayabiliyorlar. O yüzden de erken dönemlerde bunu anlayıp geldiklerinde daha çabuk tedavi oluyorlar ama süreç uzadığında bu tedavi güçleşebiliyor. Bir şeyi paylaşmak istiyorum. Hiçbir zaman bir psikiyatrik tedavi sadece ilaç tedavisi olmamalı. Psikoterapiyle desteklenmeyen hiçbir tedavinin doğru olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden kısa dönem ilaç tedavisi ama daha uzun dönemde psikoterapiyle mutlaka hastaların, danışanların desteklenmesi lazım diye düşünüyorum.
Türkiye'de psikolojik kökenli ağrıların çok olduğunu görüyoruz. Bunu biraz açıklayabilir misiniz?
Bu kültüre bağlı bir durum. Özellikle Avrupa'da, Amerika'da insanlar mutsuz oldukları zaman bunu Duygusal olarak dile vururlar. Yani ağlarlar, mutsuz olurlar, mutsuzluklarının farkında olurlar. Ama bizim ve Orta Doğu ülkesi insanlarının, Doğu ülkesi insanlarının da bu dile getirildiği zaman çok fazla kabul görmediği için bizde somatizasyon dediğimiz, yani organlaştırma dediğimiz bir durum var. O da şu. Siz psikolojik olarak sıkıntı yaşıyorsanız bu dışarıya aktaramadığınız durumda başlıyor. Ya baş ağrısı, ya mide ağrısı, ya bel ağrıları, geçmeyen ağrılar. Doktor doktor dolaşıp hiçbir şeyin bulunmadığı, senin problemin psikolojik dendiğinde bunun benimle ne alakası var dediğimiz ama hiçbir doktorun bunların yapacak bir durumunuz yok dediği durumlarda işte psikiyatri işin içine giriyor. Ne oluyor? Aslında psikiyatri şu kadar bile bir şikayet varsa bunun amplitüdünü yükseltip şu dozda hissetmemize neden oluyor. Şimdi ben hep hastalara onu söylüyorum. Aslında sizin bir sorununuz var ama bu psikolojik kökenli bir sorun. Ya da siz bir sorunu çok daha fazla hissediyorsunuz. Ama tabii bazen başıma gelenler beni de güldürüyor. Bir diş hekimine gidip dişim ağrıyor dediğimde bu psikolojik dediği zaman bayağı bir kızmıştım. Psikolojik <laughs> olsa ben bilirim. Demek ki doktorlar bile bazen ayırt edemiyorlar diye düşünüyorum.
Bir anıyla karşılaştım. Beni MİT takip ediyor, içeri alacaklar diyen bir çocuk şizofreni tedavisi görürken MİT gelip çocuğu almış.
Gerçekten öyle. Yani çok sevdiğim laf var onunla da ilgili. Der ki paranoid olmanız takip edilmediğiniz anlamına gelmez. Onun için hayat nerede başlıyor, sorunlar nerede bitiyor? Hayatın içinde olan bir meslek herhalde psikiyatriyi de güzel kılan bu diye düşünüyorum.
İnsanlar arkadaşlarıyla dertlerini paylaştığı zaman ben zaten paylaşıyorum, benim bir de profesyonel destek almama gerek yok diyebiliyorlar. Sizce terapi odasında konuşulanları arkadaşla kahve içmekten ayıran şey nedir?
Çünkü arkadaş eğer gerçek arkadaşsa bize daima hak verir. Ama daima haklı olmak da bizi hiçbir yere götürmez. O yüzden zaten terapilerin temel amacı insanın hayatında yaşamla uyuşmayan durumları bulup bunu o kişiye gösterip çözümünü sağlamaktır. Yoksa dediğim gibi arkadaşınız zaten sizi tasdik etmiyorsa, bak sen böyle bir yanlış yapmışsın diyorsak bir daha onun yüzüne bakmıyoruz. Onun için de arkadaşları biz daha çok tasdiklemek için seviyoruz. Dinleyip bizimle ağlıyorlar, bizimle gülüyorlar ama bize çok faydaları olmuyor. Ve insanın sadece paylaşması da bir işe yaramıyor. Bu yüzden terapiler kişiyi yönlendiren, çözüm bulma konusunda ona beceriler kazandıran yöntemler olduğu için arkadaşımıza paylaşmaktan daha çok işe yarar. Çünkü bir arkadaşımızı alalım, gece gündüz konuşalım, hiçbir yere varmaz ama terapiler birkaç saat sonra artık etkilerini göstermeye başlıyor.
Bazıları psikiyatriste ya da psikoloğa gittiğinde ne beklemesi gerektiğini bilmeyebiliyorlar. Psikiyatrist ya da psikolog tavsiye veren midir, konuşan mıdır, yoksa hiç yorum yapmadan dinleyen midir?
Aslında bu psikiyatristin ya da psikoloğun sahip olduğu ekolle ilgili. Geçmişte en fazla kullanılan psikanalizin, psikoanalitik yönelimli psikoterapilerin temelinde sadece danışanın konuşması, onu dinleyen terapistin hiç tepki vermemesi vardır. Hatta Freud'un zamanındaki temelinde danışan bir yere yatar, herkesin bildiği o psikoanaliz öyledir ve terapisti görmeyeceği bir durumdadır. Görmez onu. O yüzden de görme alanında olmayan bir kişiye hayatını hiçbir şekilde tutmadan, yönlendirmeden, terapistin yönlendirmesi olmadan anlatır. Genel bilinen oydu. Tabii bu bizim ülkemizde çok geçerli olmuyor. Çünkü biz bir yönlendirme istiyoruz. Gittim o kadar bana hiçbir şey demedi diye düşünüyoruz. Ama son zamanlardaki terapi yöntemleri kişiyi bilgilerini alan, onun zorluklarını kavrayan ve ona bu zorluklarını paylaşıp onu bu zorlukların çözümü konusunda yönlendiren daha çok terapiler oluyor.
Her psikiyatrist aynı zamanda psikoterapist midir?
Hayır, her psikiyatrist aynı zamanda psikoterapist değildir ve şunun altını çizmek istiyorum. Bir psikiyatrist psikoterapi eğitimi almadıysa mutlaka danışanlarını ilaç tedavisinden sonra ya da paralel olarak bir psikoterapiste yönlendirmelidir. Eğer bunu yapmazsa maalesef hastalar kendi başlarına ilaçlar kullanırlar ve kullandıkları ilaçları da bırakmaya korkarlar. Çünkü ilaç bırakırsam ben hasta olacağım derler. Halbuki ilaç kısa bir dönemde iyiliği sağlar ama terapi bu iyiliğin kalıcı olmasını faydalı olur.
Çok teşekkür ederiz.
Sağ olun, çok mersi.